Demir tanesi 3 TL olan toplardan 6 tane alıyor. Toplara harcadığı para ile tanesi 9 TL olan kitaplardan kaç tane alır? Sorumuz bu. Şimdi bakalım. Demir tanesi 3 lira olan toplardan 6 tane almış. Birinci cümlemden böldüm sorumu. Önce burayı bir bulup soruya devam edeceğim. Tanesi 3 lira olan 6 tane top. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane top alacak. Tanesi ne kadar? 3 lira. 3 lira, 3 lira, 3 lira, 3 lira, 3 lira, 3 lira. Buna ne kadar para öder tamamına? Ne yaparım? Birleştiririm, toplayabilirim bunları. Bunun kısa yolu vardı. Neydi? Tam 6 tane 3'ü toplamanın kısa yolu 6 tane, 6 defa 3. 6 ile 3'ü çarpıyorum. 6 tane 3'üm var. 6 tane top alıyorum. Bir tanesi 3 lira. Biri 3, biri 3, biri 3 diye devam ediyor. Aynı sayıların toplamının kısa yolu çarpma olduğu için biz ne yapacağız? Çarpacağız burada. 6 tane top parasını. 6 çarpı 3, 6 kere 3. 6 kere 3, 18 TL. Bu ne? Top parası. Şimdi soruya devam ediyorum. Toplara harcadığı para ile harcadığı para, işte bulduğumuz para bu, harcadığı bu. Toplara harcadığı para ile tanesi 9 TL olan kitaplardan kaç tane olur? Bu 18 TL'yi top yerine kitaplara harcamayı düşünseydi. Kitapların parası ne kadar? 9 TL. Bir kitabımız 9 TL. Ama bunlardan kaç tane var? Kaç tane alabiliriz onu bilmiyorum. Yani 18 TL'yi 9 lira olarak paylaştırmam lazım. Kaç kitap olduğunu bulmak için. Kitapların her birine ne kadar para verdiğim belli. 9 TL. 18 lirayı 9 TL vereceğim. Bir kitap alacağım. 18 TL'm var. 18 TL'ye bir kitap alayım bakayım. Bir kitap alırsam 9 lira ödeyeceğim. Çıkarttım. 18'den 9 çıktı. 9 kaldı. Aa, param arttı. Devam edeceğim o zaman. Bir 9 liralık kitap daha alsam 9'dan 9 çıktı. 0. Aha, bitti. Burada bir kitap almıştım. Param arttı. İkinci kitabı da aldım. Ne yaptım? Her seferinde 9 lira çıkarttım. Arka arkaya aynı sayıların çıkartması bölme işlemi olduğuna göre ben bu işlemi daha kısa ve tek işlem olarak bölmeyle bulabilirim. Param 19 TL. Ne yapacağım? 9 liralara paylaştıracağım kitap parası olarak. 18 bölü 9. 18'e ulaşmaya çalışacağım. 9, 18. Kaç defa saydım? 2 defa. O zaman 18'in içinde 9 2 defa var. 2 kere 9, 18. Çıkarttım 0, 0. 2 kitap Alır. Yani bunu tek tek 9 lira çıkartıp da bulabilirdim. Yani kitapları tek tek satın alabilirdim. Ama ne yaptık biz? 9'a bölerek daha kısa yoldan sonuca ulaşmış olduk. Yani bu işlemle buradaki işlem birbirinin aynısı.